Herkese merhabalar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere bölgenin yine en lüks villalarından bir tanesini tanıtmaya geldik. Arkadaşlar 500 metrekare arsamız var. 500 metrekare arsamızın içerisine kurulmuş 4+1 köşe başında ebeveyn banyolu, kısmi ayrı mutfaklı, otomatik sulama sistemli, kamera tesisatlarının döşenmiş olduğu akıllı sistem, sauna yok yok. Full eşyalı hali hazırda direkt bavulunuzu, valizinizi alıp yerleşebileceğiniz kurulu bir düzendesiniz şu anda. 23 milyon TL satış rakamımız var. 23 milyon TL satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden güzel de bir pazarlığımız bulunuyor tabii ki de. Şimdi arkadaşlar evimizi tanıyacağız. Evimizin içerisini gezmeye doyamayacağız zaten. Biz dışarıdan ufak ufak tanıtmaya başlayalım. Şimdi öncelikle bahçe duvarlarımızdan bahsedelim. Burada bahçe duvarlarımızın hepsi taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Yani alt katta zeminde kayalık var arkadaşlar. Zeminimiz çok sağlam. Kayalık olduğu için alttan çıkan taşları da bahçe duvarları olarak bu şekilde değerlendirmişler. Bahçe duvarlarının üstüne çimçit, alüminyum yapmak yerine direkt demir korkuluk ve ahşap desenleriyle beraber güzel bir izole yaşam haline getirecek korkuluk yapılmış. Hemen ön tarafımızda büyük bir otel çalışması var. 5 yıldızlı otel, lojmanlı bir otel yapılıyor şu anda. Bana göre şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Herkesin tabii ki de fikirleri kendine göredir. Burasının işte otel olduktan sonra çok kötü olacağını, buraların tamamen öleceğini söyleyenler de var. Ben şahsi fikrim olarak şöyle söylüyorum. Bu bölge zaten yeni gelişen bir bölge. Zaten yol çalışmalarımız, kanalizasyonlarımız, altyapılarımız, internet altyapıları bunlar zaten yavaş yavaş geliyor buraya. Didim Belediyesi zaten küçük bir yerleşim olduğu için yetişemiyor. İnşaatlarımız çok hızlı devam ediyor. Bence böyle bir 5 yıldızlı otelin buraya gelmesiyle buradaki hem çevre düzenlemeleri hem altyapı çalışmaları hem de yolları bana göre diğer yerlerden çok daha hızlı ve güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Bunun buraya 10 kat daha değer katacağına, yerleşim alanı olarak çok daha avantajlı bir konum haline geleceğini ben şahsi fikrim olarak düşünüyorum. Bence çok güzel oldu. Şimdi burada 23 milyon TL satış rakamımız var dedik. Köşe başındayız. Köşe başında 500 metrekare arsamızın içerisine yapılmış olan bir villa gezeceğiz. Şimdi havuzumuzdan başlayalım. Arkadaşlar ortalama 50 metrekare civarında bir havuz kullanım alanımız var burada. Bakın şurası bizim şezlong alanımız. Şu anda yeni trend oldu bunlar. Bence gayet de mantıklı. Buraya iki tane yan yana şezlong atabiliyorsunuz. Ortadan merdivenle havuzun içerisine giriş sağlıyorsunuz. Hemen yan tarafımızda da bir jacuzzi'miz var arkadaşlar. Orada oturum sağlayarak jacuzzi'nin içinde keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Şimdi bahçemizde burada bir barbekümüz var. Barbekünün hemen yan tarafında bir mermer ve bangodo yapılmış musluk için.
Alt taraflarını isterseniz dolap ekleyebilirsiniz. Villada gördüğünüz, kamerada gözüken ufak tefek eksikler olabilir. Daha yeni bitti. Bugün temizliği yapıldı. Gelip hemen sabahtan çektik sizlerle. Akşam yetişebilirsek eğer, akşam da dış cephe resimlerini veyahut da dış cepheyle drone çekimlerini de çekmiş olmayı düşünüyoruz. Öyle hesap ediyoruz. İnşallah çekersek burada videoların aralarına da gece çekimlerini ekleyeceğiz. Burası bizim kamelya alanımız. Bu şekilde bir kamelya alanı yapılmış arkadaşlar. Böyle L1 sistem verilmiş. Üst tarafları ahşap ve bodrum bezleriyle bu şekilde gölgelik oluşturulmuş. Şimdi öncelikle ne yapalım Baran? Bu taraftan mı gezelim? Böyle bir gidelim. Sen istersen şöyle gez. Hem dış cephemizi görelim. Dış cepheyle alakalı da biraz bilgi vereyim. Şimdi dış cephemizin her yerinde arkadaşlar spot aydınlatma ve apliklerimiz mevcut. Birinci kata kadar olan seviyenin hepsinde dış cephede komple seramik döşeme yapılmış. Evimiz full eşyalı olarak satılacak. Bakın burada şezlonglar var. Burada iki kişilik güzel bir salıncağımız var. Eşyalarımızın hepsi oldukça kalitelidir. Beyaz eşyalarımız da var. Yani komple full artı full eşyalı. Öyle söyleyeyim size. Eşyaların hepsi sıfır zaten. Burada bir bahçe mobilya takımı var. Beyaz eşyalarımız Beko marka. Peyzaj alanlarını görüyorsunuz. Her yerde güzel bir peyzaj çalışmaları yapılmış. Hem meyve ağaçları hem bitki ağaçları ekilmiş. Yürüme yollarımız 60'a 120. Tam gelecek şekilde bakın fayanslar tam gelecek şekilde böyle bir yürüyüş yolu bırakılmış. Devamında da her yerde bahçe ve peyzaj alanlarımız var. Küçük bir şelale görseli yaratılmış burada. Dış cephemiz tamamen beyaz. Beyaz Saray adını verebiliriz. Burada gördüğünüz gibi hem montalama, ısı yalıtımı, ses yalıtımı, su yalıtımı hepsi yapılmış. Mineral sıva üstü beyaz bir boya sağlanmış. Şurada ufak ufak çıtalar, düz ve yan çıtalar da eklenmiş. Şöyle de bu tarafa doğru gelelim. Villamızın ana girişi aslında burası. Buradan giriş yapıyoruz. Burası hem araç otopark girişi hem de yaya girişi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan hem yaya girişi yapıyorsunuz hem de aracınızı park etmek için burayı kullanıyorsunuz. Bu kapımız otomatik bir kapıdır. Otomatik kapı ile içeriye geçiş sağlayabiliyorsunuz ve şurada da hemen girişte sol tarafta da yine güzel bir yeşil alanımız var. İçerisinde yine güzel bir peyzaj çalışmaları yapılmış. Tam ortaya da bir tane güzel bir palmiye ağacı eklenmiş. Orayı da büyüdüğü takdirde güzel bir görüntü sağlayacaktır diye düşünüyorum. Güvenlik kameralarımız villamızın dört bir tarafında da mevcut. Aktif bir şekilde çalışıyor. Peyzajda yeşil alan yerlerinde otomatik sulama sistemlerimiz aktif. Hepsini içeride tek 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 göstereceğim. Şöyle son kez böyle bir villamızın dış cephesine de bakalım arkadaşlar. Ondan sonra evin içerisine doğru ilerleyelim. Buralar bizim güneşlik dediğimiz sistemlerde yapılmış. Bunlar bordeks çalışmaları oluyor genelde.
Efeler'deyiz. Buradaki Efeler Mahallesi Villalar bölgesinin içerisindeyiz arkadaşlar. Merkeze ortalama 2 kilometre. Eğer Didim Altınkum'u baz alacaksak eğer Didim Altınkum sahiline 5-6 kilometre mesafesi var. En yakın sahili, en yakın denizi soracak olursanız da eğer buradan 1,5 maksimum 2 kilometre mesafeyle de en yakın denize de erişim sağlayabileceğiz. Şimdi evimizin içerisi tertemiz, gıcır gıcır eşyalar yerleştirilmiş. Tabii ki de biz galoşlarımızı giyelim, evin içerisinde temiz temiz dolaşalım. Evet, evimize hoş geldiniz. Şöyle hemen girişten artık başlayalım tanımaya. Arkadaşlar gerçekten evin içerisini biz çok beğendik. Çok güzel yapmışlar. Her şey dört dörtlük olmuş. Çok da bir eksik bulamadık evde. Yine tekrardan şimdi detaylı anlatarak gezdiğimizde belki aklımıza takılan ya da görmediğimiz bir şey denk gelirse yine bunu size dile getiririz. Şimdi ilk etapta başlıyoruz. Güzel bir koridor alanı oluşturmuşlar. Salona, mutfağa girmeden önce alt katta bir oda var. Aynı zamanda bir banyo lavabo ve bir saunamız var. Hepsini tek tek ince ince yavaş yavaş gezeceğiz. Çünkü fiyat, rakam yüksek. Bu rakam neden bu rakam isteniyor? Evde ne kullanılmış, ne alacaksınız? Bunların hepsini ince bir detaylı bir şekilde gezmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada girişte güzel bir ayna var. Bizleri burada karşılıyor. Şöyle devam edelim. Hemen karşımızda Audio markanın akıllı sistem bir paneli burada mevcut arkadaşlar. Akıllı sistemi zaten biliyorsunuz, genelde evlerde eve giriş çıkış yapılıyor. Tüm elektronik eşyaların kumandayla veyahut da telefonla kontrol edilmesini sağlıyor. Burası bizim koridor alanımız. Bakın gördüğünüz gibi burası bizim koridor alanımız. Evde ahşap, MDF duvar çıtası işlemi oldukça fazla her yerde uygulanmış. Bunlar dekor olarak yapılmaktadır ama basit bir çıta değil arkadaşlar. Bunlar birbirine geçmeli. Yani şöyle karşıdan baktığınız zaman tek parça şeklinde duruyor. Bu da fiyatı iki katına çıkartıyor. Çünkü biz de ofiste bunlardan kullanmıştık. Biliyoruz nasıl olduğunu. Hem görsel olarak çok güzel gözüküyor hem de kalite olarak çok iyi. Bir de burada çıtaların hep böyle yanlarında, içlerinde silikonlu led aydınlatma çalışması yapılmış gördüğünüz gibi. Çok boğmamışlar. Çok ekstra boğup her yere kullanıp göz kamaştırıcı bir hale getirmemişler. Gayet tatlı duruyor bence. Hemen ilk odadan başlamak istiyorum. Burası bizim alt kattaki odamız. Alt kattaki yatak odamız. Şimdi burada arkadaşlar müteahhit firma bütün malzemeleri kendi zevkine göre seçerek alıp yerleştirmiş, montajını yapmış.
Şimdi şöyle bir güzelliğimiz var. Burayı 23 milyondan pazarlıyorsunuz. Pazarlığınızı yapıyorsunuz. Artık kaça anlaşırsanız inşallah istediğiniz rakamlara göre, bütçenize göre anlaşabilirsiniz. Anlaştıktan sonra şayet ki bir rakamda karar kırıldı. Örnek veriyorum, bu yatağı beğenmediniz. Şimdi mağaza burada olduğu için, bu eşyalar buradan alındığı için şöyle de bir güzellik sunuluyor. Bu yatağın emsallerinde bir değişiklik yapmak isterseniz bunu verip kendi istediğinizde alabilirsiniz. Sadece yatak olarak örnek verdim. Tüm eşyalar için geçerlidir bu. Yani zevki beğenmediğiniz herhangi bir şey olduğu zaman değiş tokuş yapma imkanı sizlere sağlanıyor. Bunun servisi de çok uzun sürmez, bilginiz olsun. Şimdi evdeki tüm elektronik eşyaların hepsi, beyaz eşyaların hepsi Beko markadır. Beko'yu biliyorsunuz zaten, beyaz eşyada kaliteli bir markadır. Şimdi yatağımız burada çift kişilik yatak, yanlarında komodin olmak üzere güzel bir çift kişilik yatağımız var. Gece lambalarımız ve burada bir avizemiz bulunuyor. Bir mobilyacı ile çalışılmış özel olarak bu dolapların hepsi özel kesim şeklinde. Tüm odalarda, salonda, mutfakta, üst kattaki odalarda hepsinde mobilyacının sadece bu ev için ölçülerini alıp yapmış olduğu özel bir dolap çalışmaları arkadaşlar bunlar. Şöyle gösterelim. Şimdi mesela ben burada bu dolapları açtığım zaman otomatik olarak yanan bir ledli veyahut da bir lamba görmek isterdim. Çünkü çok güzel duruyor içerisinde. Hani ben bunu sizin için temin edebilirim. Bir elektrikçiyle anlaşıp yapabiliriz ya da müteahhitten de rica edebiliriz. Dolaplarda çünkü gerçekten güzel duruyor. Hem makyaj yeri hem de giysi dolapları, ikisi de düşünülmüş, ikisi de tercih edilmiş. Burada makyaj için mesela küçük de bir berjer bırakılmış. Gayet güzel bir oda. Metrekaresi de oldukça güzel. Devam edelim. Bakın burada bir küçük vestiyer alanımız var. Alt tarafı ayakkabılık. Şurayı gösterelim Baran. Burası bizim elektrik şartellerimizin olduğu yer. Şuradaki sistemimiz de dış cephedeki bahçe otomatik sulama sistemine ait olan bir paneldir arkadaşlar. Onlar da buraya yerleştirilmiş. Güzel bir beyaz kapak yapılmış. Hiçbir şekilde içerisi gözükmüyor. Burada güzel bir aynamız var. Şurası bakın merdiven altına geliyor. Merdiven altı banyo, lavabo veyahut da lavabo kullanmak yerine şöyle düz bir dolap yapılmış. Çoğu yerde söylüyoruz bunu. Mesela bazen merdiven altını boş bırakıyorlar. Ya boş bırakmayın. Bir tane kapak, bir tane dolap çok zor değil. Aha açıyorum. Bakın görün. Yani şunu yapmak çok zor değil. Çok büyük bir maliyet değil. Genelde bunu yapması gerekiyor dediğim yerlerde 6-10 milyonluk arası villalarda oluyor. Yani 7-8 milyon rakam isteniyor. Şu uygulansın. Basit bir şey. Çok maliyetli değil. Mesela burada benim beğendiğim ekstra güzel bir şey daha var. Şuraya kirli sepeti gelecek. Daha sistemi oluşturulmadı. Şuraya bir kirli sepetimiz gelecek.
Üst tarafta zaten gördüğünüz gibi çekmeceli dolabımız var. Şurası çok güzel. Şöyle bakalım Baran buraya. İki tane dolap kapağımız var. Açıyorum. Üst tarafta Beko markanın yine hepsini tek tek söylememe gerek yok. Tüm eşyalarımızın hepsi Beko. Üst tarafta kurutma makinesi, alt tarafta çamaşır makinesi ve şurada orta kısımda da asansörlü bir çekmecemiz var. İşte bulaşık deterjanları vesaire, yumuşatıcılar, onların hepsini de buraya koyabiliyorsunuz. Sistem çok güzel. Hanımlar için büyük bir kolaylık. Hepsi bir arada burada duruyor. İşte gelelim buradaki alt kattaki banyo lavabo alanına. Şu an Didim'de, yani iddia etmiyorum da %95 tahmin ediyorum. Alt katta banyo lavabo olarak en büyük banyo lavabolardan bir tanesi bence burası. Kesinlikle. Çünkü hem duş alanımız çok iyi, hem buradaki lavabo takımımızın olduğu yer çok iyi. Ve burada bakın şöyle Baran sizlere göstersin. Hatta ben şöyle içeri de geçebilirim. Şöyle geçelim. Bir saunamız var arkadaşlar. Burada yatmak istenirse tek kişilik, eğer böyle içeri geçelim, oturalım, ısınalım, çıkalım denirse burası 4-5 kişiye kadar rahatlıkla alabilir. Şurada kum saatimiz var. Bunu çevirdiğimiz zaman 15 dakikalık bir süresi var. 15 dakika boyunca içeride kalabiliyorsunuz. Zaten orada kömürlerimiz de mevcut. Bence gayet güzel ve mantıklı olmuş. Duş alanımız burası. Tek cam kullanılmış. Niş alanımız var. Tesisat, duvar tesisatının içerisinden çıkmış, duvara sabitlenmiş bir duş başlığımız. Hemen yan tarafa gelelim. Visan markanın gömme rezervuarı. Burada da arkadaşlar güzel bir Hilton lavabo takımı. Devamında da bir güzel dolap yapılmış. Şimdi salon alanımıza doğru ilerleyelim. Gayet güzel bir salon alanımız var. Çok güzel, çok rahat bir şekilde mobilya takımlarını buraya sığdırmışlar. Zaten alanımız çok büyük. Arsa metrekaremiz zaten 500 metrekare olduğu için burada hem oturum alanı, hem inşaat alanı, hem bahçe peyzaj alanı, hem de odaların metrekaresi zaten oldukça güzel çıkmış. Şimdi eşyalarımızla alakalı dediğim gibi kalite yönünden hiçbir şüpheniz olmasın. Gayet kaliteli eşyalarımız var. Bu eşyaların biz nereden alındığını da biliyoruz. Hangi kalitede olduğunu da çok iyi biliyoruz. Yani öyle gelişi güzel söylemiyorum, bilginiz olsun. Şu duvarlarda, iki duvarda da kabartmalı İtalyan baskı boya demiş olduğumuz bir çalışma sistemi uygulanmış. Belki uzaktan duvar kağıdı gibi gözükebilir. O yüzden onun için böyle uyarmak istedim. Şimdi şu televizyon ünitesi yine Mobilyacının çalışmış olduğu özel bir kesim ile yapılmış. Burada Beko markanın yine bir televizyonu mevcut. Güzel bir avizemiz var. Farklı bir avize. İlk defa görmüş olduğum bir avize. Üst tavanlarda bakın gördüğünüz gibi dümdüz bir asma tavan modeli kullanılmış. Ne spot aydınlatma ne vesaire hiçbir şey eklenmemiş. Sadece silikonlu bu şekilde çıta halinde tek çizgi led aydınlatmalar eklenmiş. Şuradaki salon kullanım alanımız gerçekten çok güzel. Hemen yan tarafa doğru geçelim. Burada da bir mutfak alanımız bulunuyor arkadaşlar. Kısmi ayrı mutfak niteliği taşıyabilir diyebiliriz. Yani aslında Amerikan tarzı açık mutfak ama bu tarafa doğru gizlenmiş. Burada bir 6 kişilik yemek masası takımımız var. Şöyle karşı taraftan başlayalım. Böyle girişten başlamak istiyorum. Beko markanın, bakın normal değil bu, 90'lık olması lazım. Büyük, yani büyük dolaplardan bir de antrasit gri seçilmiş. Bakın mutfaktaki hepsi antrasit gri olunca renk daha da fazla oluyor fiyatı. Burada bir buzdolabımız var. Yan tarafta şöyle gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde açılabilir dolap kapaklarımız mevcut. Bunların içlerinde de led aydınlatma olsun isterdik. Güzel olabilirdi. Burada bir mikrodalga, altında bir fırın. Devam edelim. Burada L şeklinde gelen bir mutfak alanımız var. Üst taraflar, şuradaki birinci kat mutfak dolaplarımızın, kapaklarımızın hepsi gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah füme camlardan oluşturulmuş. Bu siyah füme camlara da antrasit gri değil de siyah bir ankastre seti eklenerek buradaki bir uyum sağlanmış. Bembeyaz bir mermerimiz var, tezgahımız var. Alt taraflarda ikili prizi ve spot aydınlatması olan bir prizler eklenmiş. Bakın buradan ön taraftaki veranda alanına, havuz alanına çıkış yapabiliyoruz. Şimdi ev temiz olduğu için galoşlarla çok dışarı çıkmak istemiyorum. Şuradan şöyle bir gösterebilirsin Baran. Ön taraftaki veranda alanımız da gayet kullanışlı. Buraya da güzel bir bahçe mobilya takımı ekstradan ilave edilebilir. Salon alanından çıkış yaptığımız zaman var ama burada da olabilir veyahut da o buraya da taşınabilir. 60'a 120 seramiklerimiz var arkadaşlar. Yerlerimizde, zeminde komple bunlar kullanılmış. Şurada raylı, bakın burada raylı oynayabilir, ileri geri gidebilir, sağa sola gidebilir bir apliklerimiz var. Spot aydınlatmalarımız var arkadaşlar. Doğalgaz tesisatı evimizde kurulu, hazır. Yani altyapısı hazırlanmış. Siz isterseniz petek ekleyip kat kaloriferi şeklinde de kullanım sağlayabilirsiniz.
Siyah çimson mermerlerimiz var merdivenlerimizde gördüğünüz gibi. Korkuluklarımız çok güzel. Siyah korkuluklarımız, alt taraflarda da beyaz, şeffaf, içerisinde böyle su damlacıklarının donmuş olduğu bir görsele sahip olan korkuluklarımız var. Gayet güzel duruyor. Bu taraftan başlayalım Baran. Evet, gel böyle başlayalım. Şimdi burada güzel bir koridor alanımız var. L şeklinde. Şuraya güzel bir dekor yapılmış. İlk oda buradan başlamak istiyorum. Alt katta gezmiş olduğumuz odanın birebir aynısı burası. Ama sadece burada bir Fransız balkonumuz var. Villamızın ana cephesi güney cephe. Didim'de en çok tutulan cephe güney cephedir. Ama köşe başı olduğu için arkadaşlar, köşe başı olduğu için üç cephesi de açık zaten. İki cephesi her zaman açık kalacaktır. Burada doğu ve güney. Asıl cephelerimiz burası. Doğu ve güney cephesi her zaman açık ve boşta kalacaktır. Ortalama 20 metrekare zaten hemen hemen tüm odaların metrekareleri mevcut. 20'den daha fazla olan yatak odası var. Onları da inceleyeceğiz. Çift kişilik yatağımız, bazamız, yatak başlığımız, iki tane komodin, burada tablo çalışmalarımız, klimamız, gece lambalarımız, avizemiz ve burada gayet güzel bir şekilde alt kattaki dolabın aynısından burada da yapılmış ama burada açık krem rengi kullanılmış. Burası çocuk odası için tasarlanan yer. İki tane tekli yatağımız var. Ortada bir komodinimiz var. Böyle biraz daha kadife gibi, böyle kadifemsi bir kumaşa sahip olan bir yataklarımız var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi ortası boş, ikili, yani iki tane çocuğun bir odası olabilir. İkisinin de ayrı ayrı dolapları olabilir. Ortalama burası 14-15 metrekare civarında çıkacaktır. Gelelim ana ortak kullanım banyo lavabo alanına. Şimdi buradaki banyo lavabo alanımızda da ne var? Bir jacuzzi'miz var. Burada arkadaşlar güzel bir jacuzzi bırakılmış. Normal banyo tipini ortadan kaldırmışlar. Oldukça fazla fonksiyonelleri olan güzel bir jacuzzi atılmış. Devamında da bir Hilton lavabo takımı, küçük bir dolap. Buraya tabii kapakları falan gelecek, daha eksikleri var. Bu şekilde bir banyo lavabo yapılmış. Fayansları da bembeyaz bir fayans kullanılarak bembeyaz bir banyo lavabo elde edilmiş. Bakın burada herhangi bir parke çalışması yok gördüğünüz gibi.
Tamamıyla 60'a 120 seramiklerle alt kattaki zeminden başlıyoruz. Üst katta bitene kadar her yerde seramik çalışmasını görüyoruz arkadaşlar. Evet, ana yatak odası burası. Bu oda gerçekten hem çok kullanışlı hem ön cepheye bakıyor. Ön tarafta çok güzel bir balkon alanımız var bu odadan çıkış yapabileceğimiz ve bu odanın içerisinde bir ebeveyn banyomuz da bulunuyor. Her banyo lavaboda, her kattaki banyo lavaboda burada dışarıdan açılabilir olan temiz havayı soluyabileceğimiz bir penceremiz mevcut. Her banyo lavaboda var bu. Şurada oval şeklinde gelen bir duşakabin yapılmış. Siyah füme camlarımız var. Nişimiz uzunlamasına bir niş yapılmış. Arkamda hemen bir gömme rezervuarımız ve burada da güzel bir Hilton lavabo takımımız var arkadaşlar. Şimdi bu oda ortalama, bakın sadece ebeveyn banyosu değil, bu odadan bahsediyorum. Ortalama 25 metrekare civarında bir metrekareye sahip olan bir yatak odasından bahsediyoruz. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı. Tamamen hazır arkadaşlar. Gelip sadece yerleşmek kalıyor sizlere. Şimdi dışarıda karşıda biraz inşaat olduğu için çok uzun tutmayacağım. O yüzden hemen buradaki balkon alanını da bir inceleyelim. Daha sonra bitirelim. İstersen şöyle direkt köşeye geçebilirsin Baran. Şöyle bir balkon alanımızın büyüklüğüne bakalım. Balkon gerçekten çok iyi. Buraya küçük bir iki tane sandalye ve masa atılmış ama daha da büyüğü eklenebilir. Daha da büyük koyabilirsiniz. Yatak odası olarak düşünüldüğü için iki tane atılmış zaten. Umarım arkadan çok fazla ses gelmiyordur. Eğer geliyorsa da kusura bakmayın. Kısa bir açıklama yapıp hemen bitirmek istiyorum. Burada bir otel çalışması var. Alt kattan çok gözükmüyordu. Şöyle gösterelim. Karşı tarafımızda deniz manzaramız var. Buraya bir otel yaptığı zaman manzara kapanıyor. Ama manzaradan ziyade burası zaten yeni gelişmekte olan bir yer. Videonun başında da söylemiştim zaten sizlere. Bu otelin buraya yapılmasıyla buradaki yol çalışmaları, altyapı çalışmaları hepsi arkadaşlar son derece daha farklı bölgelere göre buradaki gelişim çok daha hızlı olacaktır. Bu otelin buraya katmış olduğu değer oldukça fazla artacaktır. Bir de şuna inmek istiyorum. Burası bizim iç tarafa bakan arsamız. Arkadaşlar arka tarafımızda ana yolumuz var. Ana yola sıfır olan arsalarımız hem konut imarlı hem de ticari imarlı. Şimdi buraya otel geldiği zaman, buradaki yerleşim arttığı zaman bu otele gelen gidenler olacak, lojmanda kalan personeller olacak.
Bu yol hizasında şu anda hiçbir tane esnaf olmaz iken burada ticari imarlı arsalarımızın hem fiyatları artacak hem de dükkan açılma olasılığı çok daha fazla artacak. Mağaza açılabilir, kafe açılabilir. Yani burada işlek hale gelecek olması için bu otelin yapılması bence buraya oldukça fazla değer katacaktır diye düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. 500 metrekare arsa içerisinde Didim'in ilk beşine girecek olan en lüks villalarından bir tanesini sizlere tanıttık. Umarım bu akşam yetişiriz. Videonun başında da söylemiştim. Gece çekimlerine de şahit olursanız eğer aralara zaten eklemiş olacaktım onları da. Gece görüntüsü de çok güzel çünkü 23 milyon TL satış rakamımız var. 23 milyon TL'den çok güzel bir pazarlığımız var. Hazır daha yeni bitmişken şu an fırsat, vakit kaybetmeden gelip hemen anlaşmaya da çalışırsanız, tabii ki de böyle bir düşünceniz varsa, Didim'de bu tarz bir villa almak istiyorsanız elinizi çabuk tutup ilk etaplarda almak isterseniz pazarlığınız daha da fazla olacaktır diye düşünüyorum. Alıcısına hayırlı uğurlu olması dileğiyle yapmanız gereken tek şey altta bırakmış olduğum telefon numaramdan bizleri arayıp detaylı olarak bilgi almak olacaktır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve içinizden geldiği gibi dilediğiniz gibi yorum yapmayı unutmazsanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.